Şey yapıyor ya.
Neyse. Şey, sabahleyin patatesleri hallettim ya, yoğurt ya ilaçım. Çocuklar uyurken şey, o çiftçilik bu şeyde o çok şey olur. O çok da güzel değil ha.
Güzel, o da güzel de. Geçen gün oradaki Emine hiç bak hala o kesikleri duruyor. Hiç bana mısın demedi.
Bak ben iki çuval ayırdım şimdi ilaçlamadan.
Elini çekelim mi?
Kayma sığmıyor.
Ay çekirdeğinde abi hasatlar başladı herhalde. İlk siz başladınız.
İlk biz başladık. Bir de bir arkadaş daha başladı.
Ürün nasıl? Ürün nasıl peki? Ürünle ilgili bilgi.
Ürünlerimiz normal. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin. Ne kadar şükretsek azdır. Cenab-ı Allah'ın dediği her şey. Afat da Cenab-ı Allah'tan, verici de Allah, alıcı da hepsi de Cenab-ı Allah'tan işte.
Verim de nasıl peki?
Allah verimler işte anca anca daha tam verim belli değil. Ne olacağı bakalım işte herkesin bazı yerlere çok vurmayan yerler var. Bazı yerlerde daha çok hasat olan var. Belli değil işte daha anca üretime geçti millet.
Vereyim mi? Koku almıyor.
Yok yok.
Almıyor ya.
Biz aldım hanım şoför olsa o sürüyor ben koşuyorum.
Sen şimdi yiyin bir süpürelim her şey.